Kur'an ve yeni çağ 1428 yeni bir yıla giriyoruz bugün yeni bir döneme hayret değil hicreti esas alan Müslümanların takvimine göre 100 yılın başını 27 yıl geçti ve yeni bir yıla yeni bir döneme daha giriyoruz ama umdukları gibi bir müceddit yenileyici gelmedi. Beyaz atı ve elinde kılıncıyla ya da tüfengiyle Mehdi ortaya çıkmadı. Psikiyatrinin ilgi alanına giren bazı Mehdi'ler ise konumuz dışında. Peki gerçekten böyle biri mi yok yoksa böyle biri var da bizim şartlandırıldığımız şekilde biri olmadığı için mi fark edemiyoruz? Her neyse. Gelmedi güya. Ama biz hızla yenileniyoruz eskinin yepyeni anlayışlarıyla. Köyüme ulaşan haberlere göre layık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasal bir kurumu ilan etti ki vücut hatlarını gösteren kıyafetler giyen kadınlar teşhirci Muhyiddin Arabi, İbrahim Hakkı Erzurumi, Mevlana Celaleddin, İmam Aziz Nesefi ve nice bunlar gibi burçlar ilmini, astrolojiyi kabul eden, astrolojik tesirlerin insanların tüm yaşamını ahiret ve cennet boyutu dahil etkilediğini söyleyen kişiler, din dışıdır fetvası veriyor basında ilahiyatçılar. Kur'an insanların ölümü tatmak suretiyle boyut değiştirip yaşamlarına devam edeceklerini bildirirken Allah Resulü kabirdeki kişilerin canlı ve kendilerine hitap edeni duyar halde olduklarını vurgularken bütün Müslümanlar amentüde vel basu badel mevt yani mefta oluşumla birlikte ölüm ötesi yaşamıma bas olacağıma iman ettim derken ölen insanın toprak olup sonra tekrar topraktan yaratılacağını söyleyen bir kişi ilahiyat fakültesine dekan seçilebiliyor ortalıktaki bu tür ilahiyatçılardan, tanrı bilimcilerden ileri geçilemiyor. Daha İmam-ı Gazali'nin açıkladığı El-Bais ismi anlamından ve Baas'ın ne olduğundan haberleri bile yok sayın din profesörlerinin. Ve Yenileniyoruz her nasıl yenilenmekse. Kulağın çınlasın ey müceddit. Neyse. Dünya üzerinde yaşamakta olan bir sürü insan arasında biz konumuza dönelim. Altın çağın şifrelerini veren Kur'an isimli insanlık durdukça geçerli muhteşem bilgi kaynağının kodlarını çözmek için gerekli altyapıyı kendimizde oluşturmaya çalışarak sonsuzluğun muhteşem ruhu Allah Resulü Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın işaretlerindeki şifreleri çözmeye çalışarak Zira gerçek altınça Kur'an'ın değerinin günümüz bilgileri ışığında tüm dünyada fark edilmesiyle yaşanacaktır. Ne var ki bunun faturası ağır olacaktır insanlığa. Doğum kolay gerçekleşmeyecektir. Evet. Konumuz evren içre evrenlerin hakikati. Bunu algılayan bilincimizin ne olduğu bilinç beynin print out'udur. Yani dilediği kadarının çıktısı. Beyin dahi İngilizce'de data denilen evrensel salt bilginin print Dolayısıyladır ki geçmişteki bir kısım önde gelen Evliyaullah'ın alemlerin aslı hayaldir. Yaşananlar hayal içi, hayal içi, hayaldir. Şeklindeki keşifleri mutlak gerçeği yansıtmaktadır. Ceberut aleminden Eta'dan yani esma mertebesinden gelip nasut aleminde madde dünyasında beyin olarak açığa çıkan ve tekrar geldiği yoldan aslı narucu eden dönen anlamlar her an var olup yokluğa gitmekteler. Yüzlerce yıl önce keşif yolu algılandığı üzere. Salavat ve ayna nöronlar ile Kur'an'ın niçin anlamıyoruz başlıklı yazılarımda insanın madde algılamasının yalnızca beş duyu'dan kaynaklanan bir zan olduğunu oysa içinde yaşamakta olduğumuz gerçek boyutun çok farklı olduğunu anlatmaya çalışmıştım. Muhteşem bilgi kaynağı Kur'an'ın ve Allah Resulü'nün işaretlerinin hakkıyla değerlendirilememesi sonucu tamamen saptırılmış bir din anlayışının toplumlara yerleştiğini bunun da her şeyi madde sanan ve gelecekteki yaşam boyutlarının dahi madde üzerine kurulu olduğunu hayal eden bir neslin yetiştiğini fark ettirmeye çalıştım çabaladı. Dünyada ama olan basiret görü, ahirette de ebeden ama kalır. Uyarısının nedenlerini anlatmaya gayret etti. Dünya ismi bir anlamıyla üzerinde yaşadığımız arza işaret ederken diğer anlamıyla da kişinin dünyasına işaret eder. Dünya hayatı oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. Hükmü kişinin dünyasıyla ilgilidir. Fizik dünyayla değil. Bütün ins insanlar kendi dünyalarında yaşarlar. Kendi noktalarının projeksiyonu içinde oluşan konideki dünyalarında birbirleriyle iletişimlerine rağmen rüya bunun açık bir misalidir. Fizik dünyanın cehennemi her ne kadar güneş ise de dünya sonuçta güneş içinde buhar olup yok olup gidecek. Algıladığımız anlamda toprak veya madde kalmayacak. Olsa da kişinin cehennemi bir bulunduğu mahal itibariyle bir de içinde yaşadığı hal itibariyledir. İçinde bulunduğu bedeni ve yaşadığı ortamın canlıları itibariyle yaşayacağı cehennem yanı sıra bir de bildiğimiz anlamda ateş değil kişiyi yakan manevi anlamda ateştir tıpkı çok sevdiğini, bağlı olduğunu yitiren insanın yanmasına yol açan ateş gibi. Bu olay Kur'an'da kişinin tekrar tekrar derilerini yakan ateş olarak sembolleştirilmiştir.